Şimdi böyle güzel bir salonda böyle gurulardan sonra konuşmak haddime değil ama teşekkür ederim öncelikle e, söz verdiğiniz için. E, biz tabii bana düşen biraz bilişimde ne yapılabilir, ne, ne yapsak doğru ama şunu dinleyince biraz sabahtan beri benim Y B S mezununa ihtiyacım varmış, onu öğrendim. E, e, biz birçok işle uğraşıyoruz aynı anda bilişim sektöründe. Bunlar logolarımız. Şöyle basınca ben gösteriyorum. İleri üstü mü? Şu. Evet. Gördüğünüz gibi birçok işle uğraşıyoruz. Ee, bulut çözümlerinden e, tutun da servis çözümlerine, lisanslama tarafına, oyun üretimi yapıyoruz. Oyun e, tarafında birçok sponsorluklar, e, yarışmalar düzenliyoruz. Enerji indirimle işimiz var. Aynı zamanda TÜRKEP'in bayisi, e, Kepsatır, e-fatura, e-defter, e-arşiv işleri yapıyoruz. Web projeleri yapıyoruz. Kendimize ait işte S M S'de de isimlerini çok reklam yapmak istemiyorum ama biraz sunumuma katkısı olacak diye söylüyorum. Ee, gibi S M S işi yapıyoruz. Haber portalımız var. Kendimize ait yazılımlarımız, yazılım çözümlerimiz, e, işte sanal santral işimiz gibi böyle bilişimin her alanında neredeyse bir şeye dokunuyoruz. Genelde bir şey yaparken önce kendi adımıza olan, e, şekilde yürütmeye çalışıyoruz işi. Kendimiz bir şey üretmeye çalışıyoruz. E, işte Twitter'da e, lokasyon hariç bağımsız içerik, e, reklamı yapabiliyoruz. Mesela şu an bu salondaki herkese işte ulaşabilip, e, bir mesaj yollayabiliyoruz. Hatta toplantıyla ilgili yollamıştım. Belki gelen vardır. Gelen var mı bizim isimde? Yok mu? Peki. Biraz sonra geleceğiz. Toplantı diyoruz, toplantıdan sonra geleceğiz. Ee, biz birçok şeyimiz var. Hani altyapımız da var. Ee, işte fokuslanıyoruz. İşe önce fokus oluyoruz. O fokus olduğumuz işte yapmamız gereken her şeyi aslında üretmeye çalışıyoruz. Bazı şeylerde de başarılı olduk. İşte iki bin yılında Türkiye'de en çok bilgisayar sattık. iki bin üçte en çok hat sattık. İşte iki bin dörtte bir yazılımı en çok sattık. iki bin beşte NATO ile ilgili çok büyük işler yaptık. Ee, A D S L'de yüz kırk bin kişiye internet verdik. A D S L verildiği zaman iki bin yedi iki bin sekizde. iki bin onda Microsoft'un, e, KOBİ İş Ortağı ödülünü aldık. Ve Bilişim on üç, e, Bilişim beş yüzde de sektörümüzde on üçüncü firma olduk. Şu ana kadar da Türkiye'de en çok, e, K E P adresi veren firmayız. Tabii bu başarılarımızı böyle kısaca geçiyoruz ama aslında başarısızlıklarımız çok daha uzun. Ve bu da çok da zevkli aslında. Ama çok uzun bir süre lazım. Ve aslında, e, sunumlarda bence başarısızlıklar anlatılmalı. Sonunda da, e, çok daha iyi dersler alınacağına inanıyorum ama süremiz maalesef yetmiyor. Bir hafta ihtiyacım var.
Peki nasıl yapıyoruz? Bu işleri, bu kadar işi bir arada nasıl yönetiyoruz ya da nasıl e, yapıyoruz? Bir defa tabii mantık biraz da şeyden geliyor, sinerjiden geliyor. Yani işte hep öğretilen şey var, işte iki artı iki dört müdür? Daha mı fazladır diye. Daha fazladır. Sebebi de siz bir şeyi parça parça da yapıyorsanız, birini bütünleyen işler yaptığınızda e, birçok iş diğerine katkıda bulunabiliyor. Ve bazen de bu viral tarafta çok güçlü olabiliyor. E, hiç ummadığınız bir yerde, ummadığınız bir başarı sizi aslında bekliyor. Yeter ki siz yaptığınız işleri bütünleşik yapmaya çalışın. İşte burada da bizim Y B S C'ye gerçekten ihtiyacımız var. Yazılımla insan arasına giren biri olacak ki bunları yönetecek aslında. Ha, bu arada herkes mesleğinden bahsetti. Ben de işletme mühendisiyim. Ben de mezun olduktan sonra kimse benim ne iş yaptığımı bilmiyordu. Annem babam dahil. Sizler onu yaşıyorsunuz. Hissettim. Arkadaşlarla konuştum arada. Nişantaşı'nda iki arkadaşlar burada mı? Nişantaşı Üniversitesi'nde. Arkada mı? Konuştum yani, evet. Meslek şey, yani anlatmak gerçekten zor ama bu iyi bir şey. Bu demek ki zaten siz geleceğin işini yapıyorsunuz. Yani bugün bir makine mühendisi olmanızı istemezdim. Çünkü bu makine mühendisi dediğimiz değil mi? İşte yüz yıldır var. İnşaat mühendisliği herhalde bin, iki bin yıldır var. O piramitleri de sayarsanız üç bin yıldır var. Yani şu an kimsenin bilmediği şey yapmanızda aslında büyük fayda var ama şuna çok emin olmanız lazım. Ya da öğrenmeye çalıştığınız şeyin gerçekten özünü öğrenmeniz lazım. Aksi takdirde gerçekten ihtiyacınız olduğunda onu ıskalıyorsunuz, fark etmiyorsunuz. Ya ben bunu aslında hatırlıyorum bir yerden, ya okulda böyle bir şey denmiş miydi falan. Ee, yaşayacaksınız bunu, çok yaşayacaksınız. İşte öğrenmeye çalıştığınız zaman bunun özünü öğrendiğinizde gelecekte aslında ihtiyacınız olduğunda önünüzde çok kolay, size çok kolay gelen ama başkalarının ya bu adam nasıl yaptı diyeceği işleri yapar hale geliyorsunuz. Tabii nasıl yapmaya çalışıyoruz? Çok düşünüyoruz yani, oturuyoruz gerçekten. Ne yapsak, ne etsek, nasıl olur yarın falan. Denemekten korkmuyoruz. Yani Nasrettin Hoca misali hani yoğurt örneğindeki gibi de olsa bazen çok uçuk kaçık işleri deniyoruz. İşte bundan on iki on üç sene önce biz tüm İzmir'e internet bağlantısı verdik. Çok güzel para harcadık. Nokta atışı internet verebiliyorduk daha üç G yokken. Hiç satamadık. Akrabalarımıza bile veremedik. Ya diyoruz bedava al, üç ay kullan falan. Almadılar çünkü gerçekten çok yeni bir şeydi o zaman internet. Hele kablosuz internet çok kötü bir şeydi. Çok güvensiz falandı. Ya kablosuz internet insanların evine götürmemize rağmen kimse almadı. altı ay uğraştık. Akrabalarıma bile veremedim. Ama bizim projemiz İstanbul'da bir firma denedi. Biz bir gecede yüzlerce abone aldı. Biz altı ayda elli abone almıştık. Bunun gibi de şeyleri deniyoruz bazen. Bazen erken deniyoruz. Ama korkmuyoruz. Yani illaki denemeden bir şey olmayacağını anlıyoruz. Bir şeye gerçekten inanıyorsak O işte kamyon muymuş? Yok ben bunu çevirir miyim, çeviremez miyim? Benim gücüm yeter, param var mı? Finansmanım müsait mi? Yok efendim kim ne der acaba, rezil olur muyum ya, işte girmesek mi acaba diye düşünmüyoruz. Varsa bir şey ve ona inanıyorsak elimize ne varsa, ne tür imkanımız varsa aslında deniyoruz. Önce kendi aramızda deniyoruz. İşte arkadaşlar ya bu olacak mı? Ne yapsak? Şöyle mi yapsak? Bizim firmamızın problemlerini çözer mi? Önce kendi dertlerimizi çözer miyiz? İşte önce kendi reklamlarımızı doğru yapabilir miyiz derken, uğraşırken e, Twitter'da reklam e, çözümü bulduk ve bildiğim kadarıyla dünyada da benzer bir çözüm yok şu an. Ya da varsa ben bilmiyorum. İşte bir personel takip yazılımı, işte bizim personel çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Ya acaba ne kadar çalışıyor? Verimli midir, değil midir? Ne kadar personel Twitter'a giriyor da iş yapıyor gibi çalışma yaparken işte bir personel takip yazılımı yazdık. Bildiğim kadarıyla görsel olarak da yine gerçekten yok. Çünkü testi kendimizde yaptığımız için testi kendimizde yaptığımız için o çok acımasız oluyoruz testlerde. Çünkü işimize yaramadıktan sonra yazılımın hiçbir değeri yok. Yani isterseniz milyonlarca dolar verin. İşte Yüksel Bey de çok güzel anlattı. yüz bin dolar veriyorsunuz ama işte sistem, program bünyeye uymadığı zaman o kuruma hiçbir işinize yaramıyor. Bir çöp. Yazılım eğer çalışırsa, yaşa-, yaşarsa inanılmaz güzel bir şey. Ama hiçbir şekilde yaşamıyorsa, uymuyorsa, yaşatılamıyorsa, baştan beri de yanlışsa o kuruma da zarar verip hatta birçok kurumun, e, batmasına bile sebep olabilir. Yanlış yapılan yapılardan ve verilerin yanlış analizinden dolayı. O yüzden önce kendimizde bunu bir deniyoruz. Yani bizi geçecek mi diye. Sonra bakıyoruz yakınımızda kim var, kurban arıyoruz. İşte arkadaş, aile dostları. Ya zorla denetiyoruz lan, yapın edin falan filan. Tabii burada eleştiriler orada da çok sert olabiliyor. İşte dürüst açıklama yaparsa. Anneme denetmiyorum çünkü annem benim oğlum ne yapsa iyidir dediği için çok iyi bir test aracı değil ama gerçekten yakın civarımızda olup samimi olduğuna inandığımız arkadaşlarımızla çok olumlu, e, geri dönüşler alıyoruz. Çok samimi geri dönüşler alıyoruz. Ve en önemli testlerden birini bu olduğuna inanıyorum ben. E, evet, bunları yaptıktan sonra diyoruz ki evet, bir ürünümüz var artık. Yani biz bu ürünü nasıl, e, satacağız? Ne yapacağız? Elimizde bir şey oldu, bir hizmet ya da bir yazılım ya da gerçekten bir ürün ya da bir çözüm. Peki ne yapmalıyız? Şimdi bu kaça kime satmalı çok önemli. İşte çok pahalı satarsanız bu tabii klasik arz ve talebin ekonomi dersi herkes anlamıştır. İşte bir arz ve talep vardır. Bir onun ortada bir P sıfır noktası vardır ama o sıfır noktası tam neresidir? Okulda bunu öğretmezler yani. Yani bir nokta var evet, yani doğru fiyat budur ama <laughs> orası neresi? Şey gibi o Nasrettin Hoca, şey Nasrettin Hoca diyorum ha, işte saz çalıyormuş ya, elini tuttuğu yerdir diyor, en iyi notayı çaldığım yer gibi. Bunun bir dengesi var. Bu dengeyi gerçekten kurmak çok önemli.
E, kesinlikle doğru ürünü doğru fiyattan doğru pazarda sunmanız lazım. Bazen ikinci bir şansınız olmuyor. Peki hangi kanalları kullanacağız? Hangi kanallarla başarıya ulaşacağız? Ya ürünü tanıtmak tabii ki önemli. Tabii ki satış önemli. Tabii ki para kazanmak önemli. Tabii ki hizmet üretmek önemli. Tabii ki toplum için, dünya için iyi bir şey üretmek önemli. Ama sonuçta siz eğer kazancı geçiremiyorsanız yaptığınız fikri, bir para kazanamıyorsanız hiçbir değeri yok. Evet, sonuçta bir ağacımız olacak ama bu ağacı oluştururken de yaşamamız gerekiyor. Ve e, illaki kazanmamız gerekiyor, yaşatabilmemiz gerekiyor. Bunu da ıskalamamak gerekiyor. Bazen biz kaçırıyoruz yani bir şey yaparken. Bir bakıyoruz dernek olmuşuz, vakıf olmuşuz falan. Ya bir dakika biz şirketiz diye kendimizi hatırlatıyoruz. Ama o zaman da en azından vicdanen kendimizi mutlu hissediyoruz. Diyoruz ki en azından memleketimize, toplumumuza faydalı olduk. O tarafı çok üzmüyor insanı. Personellerimizi eğitmeye çalışıyoruz. Gerçekten önce biz bunu anlatabildik mi? Yani biz tamam kendi içimizde denedik, dışarıda denedik, yakında denedik. Ama bizim personelimiz gerçekten bu konuyu biliyor. Ben bunun çok acısını çektim. Böyle eğitim veriyoruz, anlatıyoruz. Sürekli hocalar, eğitimler her hafta sonu neredeyse, hatta haftanın iki günü, üç günü bazen şirket içinde eğitim yapıyoruz. Tabii anlatınca da insan şeyle oluyor. Hani hocalarım daha iyi bilirler. Herkes anladı zannediyor. Güzel anlatınca da öyle bir de ya ben ne güzel anlattım diye. Bir soru soruyorsunuz. Gerçekten hiç alakası olmayan cevaplar alabiliyorsunuz. Ya da işte sahada ben çok aktif çalışıyorum. İşte gidiyoruz personelime, müşterilere gidiyoruz. Personel bambaşka bir firmayı başka bir arıyor. Ya diyorum acaba bu arkadaş nerede çalışıyor diye düşünebiliyorum. Gerçekten personelinizin sizin anlatmak istediğiniz şeyi anlayıp anlamaması çok önemli. Evet, buradaki gibi değil mi? Bu sunumu her şeyi herkes görmüştür herhalde. Eski bir şey. Ama benim hala hoşuma gidiyor. Baktık ki oldu. Evet, inandığımız bir ürün. Bunun şeyi var, pazarda karşılığı var. İyi kötü fiyatı belirledik, kanalları belirledik. Artık insanlara bunu anlatmak istiyoruz. Yani diyoruz ki evet, işte çocuk doğuracak çocuğu bekleyen, bekleyen anne gibi, bir bebek gibi. Sabırsızlıkla da artık işte çıksın da yürüsün, koşsun, hadi büyüsün diye istiyoruz. Fakat ondan önce bir duruyoruz. Çünkü orada durmazsak eğer yaptığımız şeyleri belki başkaları faydasını kullanabilir. Yani siz orada ticari bir şey yapıyorsanız eğer gerçekten durmanız lazım. Bunun işte web sayfasıdır, patentleridir, tescilleridir, bütün bunlar alındı mı? Yarın öbür gün hukuki bir sorun var mı? Yaptığımız iş doğru mudur? Hukuki midir? Biz başta bunu hiç düşünmedik önce. Sonra bakıyoruz ki bu, evet, bu aslında şu an Türkiye için bir suç. O zaman diyoruz bekleyelim yani. Bir gün o yasa değişirse satı yaparız. Ama bakıyoruz ki o tarafta da bir sorun yoksa bütün tescillerimizi, her şeyimizi alıyoruz. Sonra da pazara çıkıyoruz.
Tabii önce, burada İzmirli var mı çok burada? Evet, iyi, bayağı iyi. Beni daha iyi anlarsınız. Evet, İzmir zor bir pazar. Ee, biz İzmir merkezli bir firmayız. Ankara, İstanbul'da yerlerimiz var ama merkezimiz İzmir'de ve orada büyüdük bugüne kadar. Hep orada çalıştık. Başka yerde de yaşamayı da işimizi büyütmeyi de düşünmüyoruz. Önce İzmir'de deniyoruz. Çünkü zor bir pazar. İşte bu sunumda da gördüğünüz gibi herkes dört diyor ama arada onlar günlerce tartışabilirler bunu. Ee, bu pazarda diyoruz yapabilirsek her yerde yaparız biz. Eğer İzmir pazarında bir şeyler oluyorsa diyoruz tamamdır bu iş. Biraz hedefimizi büyütelim istiyoruz ondan sonra. Çok bütün dünya haritası kaplayan iş yapamadık ama birkaç ülkeye gittiğimiz işler oldu. Ama hedeflerimiz hep böyle. Hep dünyayı düşünüyoruz. Sonra bu işle ilgili yapabilecek ne varsa, elimizde ne imkan varsa, ne tür tanıtım imkanımız varsa, bunun adına toplu mail deyin, S M S deyin, fax deyin, toplantı deyin, Facebook deyin, AdWords deyin, call center kullanmak deyin, bayi organizasyonu deyin, siyasi kontak lazımsa siyasi kontak, oda deyin, dernek deyin. Ben bir bakanı tam altı ay boyunca aradım. Mesela örnek hani olsun diye söylüyorum. İşte internet kafelerle ilgili bir proje yapıyordum. Onda bakanın bir şeyine ihtiyacım var. Bildiği ama kimsenin bilmediği, bakanın bildiğini düşündüğüm ama kimsenin bilmediği bir şeye ihtiyacım vardı. altı ay boyunca aradım. altı ay boyunca da şunu dedi. İşte yarın saat üçte ara, haftaya dörtte ara, ondan sonraki ay işte şu gün şu saatte ara falan. altı ay boyunca aradım. altı ay sonra dedi, vallahi ben de bilmiyorum dedi. Ama o cevabı alabildim ki o soru işaretini kaldırabildim. Yani gerekiyorsa o bilgiye sahip olduğunu düşündüğümüz kimse neresiyse buraya gitmek. Mesela yine bununla ilgili bizim Tamirci diye bir markamız var. O reklam kısmını hızlı geçeceğim yine. Bu markada bir servis yapı, ya, düşünüyorduk. Hani servis yapısı kurmayı. Ee, bunu en doğru yapan işte Amerika'da Geek Squad diye bir marka var. O mu dediler? Evet o dediler. İyi, biz de, ben de gittim New York'tan araba kiralayıp bütün Florida'ya kadar, arada ne kadar o marka şey markanın iş yeri varsa aşağı yukarı elli altmış tane yeri üç haftada dolaştım. Yani o, o bilgi neredeyse gidin lütfen. Yani o bilgiyle bu arada hocalarımız size bedava veriyor, ücretsiz veriyor, işte devlet imkanları veriyor. Birçok şeyin değerini bilmiyoruz öğrenciyken. Ama emin olun o bilgi o kadar değerli ki. Ve belki hani bir lafı dinlemek için ya da bir şeyi duymak için belki aylarca, günlerce emek veriyorsunuz ticari hayatta. Çünkü o sizin hayatınızı etkileyecek bir şey. Ticarette özellikle o ufacık bilgi her şeyinizi değiştiriyor sizin. Duvara toslamadan önce nasıl toslanmayacağını en azından görüyorsunuz ya da bir dakika önce nasıl olacağını görüyorsunuz. Ve biz bunlar için gerçekten çok para harcıyoruz.
Aslında yaptığımız şey deniz kestanesinin üremesi nasıl oluyorsa öyle yapıyoruz. Deniz kestaneleri şöyle ürüyor. Bilen var mı bu arada?
Çift cinsiyetli.
Bilen var mı? Ha.
Çift cinsiyetli hocam.
Onu demeyeceğim ama anlatacağım diyeyim. Şöyle ürüyor. Deniz kestanede erkek ve tabii erkeğin yumurtası var. İşte değil mi? Bayanın, şey, özür dilerim, erkeğin e, spermi var. Bayanın yumurtası var. Erkek deniz kestanesi spermlerini atıyor suya. Bayan deniz kestanesi yumurtalarını atıyor. Eğer bunlar tesadüfen suda birbirine denk gelirse işte şey oluyor, döllenme gerçekleşiyor ve kestane olabiliyor. Sadece o yüzden sığ sularda deniz kestanesi var. Yoksa açık sularda yok. Çünkü onların birbirine denk gelme olasılığı çok düşük. Biz de aslında bunu yapıyoruz. Yani yaptığımız işte yapılabilecek ne varsa yapıyoruz. Eğer gerçekten yaptığımız şey doğruysa, doğru ortamdaysa, doğru şekildeyse, su uygunsa, ortada işte döllenecek bir yumurta varsa, evet, kestane oluyor burada. Sonra bakıyoruz ne yaptık biz? Bazen bakmıyoruz ama aslında bazen, ama genelde bakıyoruz ne yaptık? Hala bir yük var mı? Varsa yeniden planlama yapıyoruz. Yeniden program yapıyoruz. Yeniden pazarlama planı, yeniden reklam, yeniden tanıtım. Önceki tecrübelerimize yeniden yeniden her şeyi planlıyoruz. İyi gidiyorsa daha devam ediyoruz. Aa, kötü gidiyorsa da vazgeçmiyoruz. O basamakta kalmaya çalışıyoruz. Yine de o işi sponsor etmeye çalışıyoruz. İşte bizim mesela yine tamirci örneğinde verdiğim işimiz on altı yıldır uğraşıyoruz. Hala çok başarısız. <laughs> Ama bunun, bu başarısız sonunda İzmir'deki en iyi işte servis noktalarından biri oldu. Ama hala da istediğimiz noktanın çok gerisinde. Ama yine o basamakta kalmak için yıllardır mücadele ediyoruz. E bazen de şansımız yaver gidiyor, başarıyoruz. Teşekkür ederim.
Sayın Okan Dedeoğlu'na teşekkür ediyoruz. Şimdi on beş dakikalık bir kahve aramız var. Daha sonra zirvemiz devam edecek.